Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda çokça sorulan bir soru üzerine Hulk Ölümsüz'den tekrar bahsetmeye karar verdim arkadaşlar. Böyle öne çıkan kristalini açarken Hulk Ölümsüz'ü yakalayan çok arkadaşımız olmuş. Ee, yükseltmeye değer mi diye çok soru geliyor. Bir Efsaneler Diyarı'nda tekrar bir göstereyim sizlere Hulk Ölümsüz'ün nasıl olduğunu dedim. Özelliklerinden bahsetmeyeceğim uzun uzun. Ee, üç yıldızlı Hulk Ölümsüz videosu yapmıştım orada. Ee, ayrıntılarıyla bahsediyorum özelliklerinden. Evet, öfke setleri biliyorsunuz Hulk'ın asıl mekanizması ve ölümsüz olması. Bu öfke setlerini biriktirdikçe hem kendimize daha fazla zarar veriyoruz hem de rakibe daha fazla hasar veriyoruz. Böyle bir özelliği var. Gördüğünüz gibi öfke saldırıları kendimize hasar veriyor. Gama radyasyonumuz var. E, macera boyunca taşıyoruz bu e, öfke saldırılarımızı gama radyasyonu olarak. Ölümsüzlük de işte ilk sefer sıfır, canımız sıfıra indiği zaman ölmüyoruz. E, canımız yenileniyor falan. İkinci seferde ölüyoruz eğer dolum süresi gelmezse ölümsüzlüğümüzün. Falcon açık ara en iyi counter'ı bu hero'nun. Siz onu Falcon'la yüzde yüz yetenek isabeti azaltması yaptığınız anda ölümsüzlüğünü kaldırır Hulk ölümsüzlüğünü. O yüzden Falcon bitiriyor arkadaşlar Hulk ölümsüzü savunmada. Ondan savunmada hiçbir iş yapamaz bence. Yine belki bazı karolarda kill alır ama onun dışında pek kill alacak bir hero değildir. Sonra saldırıda da çok eksiği olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu zamanında bufflanmıştı. Büyük eksiği vardı, onu düzelttiler falan ama bence hala eksiği var. O eksikten de bahsedeceğim. Şimdi maceraya başlayalım. Bir kere bloklamamız gereken özel saldırılar varsa arkadaşlar Hulk ölümsüz pek iyi bir seçenek değildir. Çünkü ölümsüz, yani ölümsüzlüğümüz gittiği ölümsüzlüğümüzün bittiği zaman ee, eğer hala canımız çok azalıyorsa ve bizim rakibin özel saldırılarını bloklamamız gerekiyorsa çok rahat ölürüz. Ondan kış askeri pek uygun değil. Bunu yavaş döveceğim o yüzden. Evet, başlayalım. Hulk'ın kullanış mekanizması çok basit. Dümdüz dövüyoruz. Sonra ağır saldırımızı özel saldırıya bağlıyoruz falan. Öfke yüklerimizi biriktiriyoruz böyle. Ben bile tam bilmiyorum bunun kullanılma mekanizmasını. Hiç kullan kullanılmıyor çünkü. Bakın mesela şimdi altı yaptım öfke yüklerini. Ağır saldırıya bağlayıp özel saldırı atıyorum. Bakın kendime nasıl hasar veriyorum, görüyor musunuz? Sonra devam ediyorum bu yükleri basmaya. En fazla yirmi beşe çıkıyor. Sonra bakın rakip bir blok yaptığı anda bütün yüklerimizi kaybediyoruz arkadaşlar. Aynı özel saldırıda olduğu gibi rakip blok yaparken de bence bizim bu öfke yüklerimizin dolum, yani bitiş süresinin durması gerekiyor. Kesinlikle adil değil. Evet, bakın özel saldırı atarken öfke yüklerimiz durdu. Evet, şimdi L ikimizi bağlayalım. Evet, sersemi çok güzel atıyor valla. Evet, bakın kendimi öldürdüm. Şimdi engellenemezken büyük avantajım var tabi. Direkt basıyorum. Ah, şansı son anda engellenemezim gitti ama on beşte kaldı. Hemen L birimizi atalım. Evet, bakın nasıl zarar veriyor kendine. Oh, sersem değmedi. Olsun.
Daha çok kendimize zarar veriyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ölümsüzlüğümüzün dolum süresinin gelmesi gerekiyor. Evet, L ikisini attırırsam öldüm. Mesela şimdi o yüzden bekliyorum. yüzde bir canla dövüşüyoruz. yüz yüke çıktık mesela. Sonraki dövüşte yüz gamma radyasyonu ile başlayacağız bu sayede. Evet, ölümsüzlüğümüz gelmek üzere. Bir L bir daha atalım. Evet, ölümsüzlüğümüz geldi artık. Kendimizi öldürebiliriz, evet. Bu sayede öfke yüklerimizi daha hızlı kasıyoruz. Canımızı gene kazandık. Ucundan kaldı valla. Şöyle ah kaçırdık be. Olsun. Ağır saldırıyla yirmi beşe çıkarmayı deneyecektim. Onu da yetişemedim. Çok hızlı bitiyor. Evet, öfke yüklerimizi bitirdiğimiz için sonraki dövüşe kalmadı. Hemen onları tekrar bitirmemiz lazım. Pardon, gama yüklerimizi demek istedim. Bir ağır saldırı atsam güzel olacak mesela ama. Hop, gene kaçtı. Olsun. Evet, yüz altmış dokuz vuruşta aldı gördüğünüz gibi kış askerini. Hasarı gerçekten güzel. Bence güzel hasar veriyor ama eksiği var. Oradaki öfke yüklerini hızlı kaybetmemesi gerekiyor. Ya da en azından rakip blok yaparken bence duraklaması gerekiyor. Arkadaşlar bence rakip bloklarken de, e, öfke yüklerinin duraklatılması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Çok abartılı olabilir belki. Ama yine bu onu, e, çok iyi, yani broken bir şampiyon yapmayacaktır bence. Evet, bakın Kaptan Marvel'da rahatım mesela. Onun özel saldırılarını bloklamak zorunda değilim çünkü. Ama bakın gene gitti öfke yüklerim. <laughs> Blok yapınca gidiyor. Hemen onu özel saldırısına teşvik ettirmemiz gerekiyor böyle. Anca o zaman oluyor. Ama özel saldırısı yokken blok yaptığında gitti. İşte bunun gibi. O yüzden özel saldırısını getirdiğimizde genellikle atmamız gerekiyor. Şöyle ağır saldırıya kaçıp bir L iki atayım mesela. Evet, bastırma da atıyor. Hemen öfke yüklerine basıyorum. Oh, süresi doldu. Tüh, görmedim. Gama yüklerimiz de yüze çıkmak üzere. Evet, ölümsüz olduk. Yani ölümsüz moddayız şu anda. Hızlı gama yüklerini tek, ay, öfke yüklerini tekrar basıyorum.
Evet, aynen böyle devam. Ah, dayak yedik. Şansı özel saldırı attı. Kurtardık. Evet, ağır saldırıya bağladım. yirmi beş öfke yüküne ulaştım gördüğünüz gibi. O sersemi de yedi. Bakın on üç K hasarlar veriyor ama kendimi de fena gebertiyorum vallahi arkadaşlar. Hala yirmi beş yükteyiz. Sersemi yedi. Evet, bu kez gitti yüklerimiz. Ama yüz gama şeyine ulaştık ra- radyasyonuna. Dokunduğu anda ölürüz. O yüzden geri çekiliyorum. Ölümsüzlüğümüz gelsin. Öyle devam edeceğiz. Temas ederek dövüşmeye ki zaten ölmek üzere Kaptan Marvel'da. İşi sağlama alalım. Valla oynaması da eğlenceli bir hero aslında arkadaşlar. Evet, artık ölümsüz olabiliriz. Canı ne güzel artıyor değil mi? Bir o kadar da hızlı canımızı bitiriyoruz tabii. Ve indi gördüğünüz gibi. Bunu kaç vuruşta almışız? yüz elli bir vuruş. Yani altı yıldızlı R bir bir hero'ya göre aslında normalin biraz üstünde gayet. Yani gayet iyi değil de iyi yani. Bence ama eksiği çok dediğim gibi. Bir de Juggernaut'ı deneyelim. Juggernaut pek uygun değil mesela. Çünkü durdurulamaz açıp duruyor. Ee, özel saldırılarındaki duraklamayı yaptıktan sonra ona gidip vuramayız. Yoksa dayak yeriz. Ondan bunda öleceğiz büyük ihtimalle ama deniyorum. Hiç denememiştim Juggernaut'ı daha önce. Yani sersemden çıkartmamak lazım Juggernaut'ı. Daha çok. Böyle L üçüm dolmadan L iki mi atacağım falan. Öyle dövmeye çalışacağım bir. Şimdi bir blok daha yapsa. Aa, engellenemez olduk, çok iyi. Hemen ağır saldırı ve L iki. Bir de ölümsüzüz şu anda. Olabildiğince orta saldırı yapmam lazım. Evet, canımızı geri aldık. Sersem gelir mi? Geldi valla. Çok iyi. Ama süresi doldu. Tüh be. Ama bakın yüzde otuz canını bir anda aldım arkadaşlar. Kendimi de öldürüyorum tabii bir yandan. Ölümsüzlüğümüzün dolum süresini beklememiz gerekiyor. Mesela böyle durumlarda Corvus, Corvus'un yüklerini bekler gibi bunda ölümsüzlüğünü bekleyebilirsiniz ama çok uzun sürüyor arkadaşlar. Sonra hemen gene kendinizi öldürüyorsunuz. Yani Corvus'un yüklerinden on kat daha hızlı bitiriyorsunuz siz Hulk ölümsüzün canını.
Ondan durdurulamaz olmayan birinde ve işte özel saldırılarını bloklamamamız gereken biriyle dövüşmemiz gerekiyor. Evet bakın şimdi ona vuramadığım için yüklerim gitti. Ama gene iyi hasar alabil-, yani iyi canını götürebiliyoruz. Ölümsüzlüğüm gelmek üzere bekliyorum. L ikimi öyle atacağım. Şart değil gerçi, şimdi atabilirim. Evet, ölümsüzlüğümüz geldi. İki vuruş yapıp, e, gene L ikimi atacağım. Ölümsüzlüğüm aktifleşecek. Hemen olabildiğince orta saldırı. Evet, dayak yersek yük kaybediyoruz. Şansa sersem de yedik. Evet, ölümsüz olduğum için ölmedim gördüğünüz gibi. Hemen gama yükü basmam gerekiyor. Ne kadar çok öfke yüküyle vurursam o kadar çok gama yükü basıyorum biliyorsunuz. Çok güzel. Şansa ölmedik. on altı yükümüz oldu. Bir sersem daha yer mi? Yedi valla. Ah, ucundan kaçtı, şimdi duracağız. yüz gama yüküne ulaştık ama ölümsüz değiliz. Onda yüzde sekiz canı kaldı. Oy, yakalandık. Olsun. <laughs> Ben buraya e, yedi sekiz combo daha ekleyeyim arkadaşlar. yüz kırk iki vuruşta da Juggernaut'ı indiriyorduk gördüğünüz gibi. Evet, işte bu şekilde arkadaşlar faydalanıyoruz ölümsüz Hulk'tan. Çok güzel bence hero ama eksiği var. O yüzden yani R ikiye yükseltmenizi tavsiye edemeyeceğim arkadaşlar. Yani isterseniz yükseltin. Belki çeşitli yerde işinize yarar ama ne ittifak savaşı saldırısında ne ittifak savaşı savunmasında, atıyorum maceralarda bir karo bunun işini direkt bitirebilir. Belki çeşit, yani bir sürü karoya karşı zaafı olabilir. Onu araştırmak lazım iyicene, böyle bir liste falan yapmak lazım ama. Ama şu anda benim yorumum yani R birde tutulur. beş yıldızlısını belki R beş atabilirsiniz. Ama altı yıldızlısını R iki atmayın derim ben. İsterseniz atın tabii. Düşünebilirsiniz, böyle savunmaya da atabilirsiniz R üçü yükseltip, öyle yapanlar var çünkü. Ama öne çıkan bir hero değil. Pek bir yere varacağını düşünmüyoruz. Yani birkaç arkadaşıma da danıştım ittifaktan falan. Ama size kalmış bir şey. İsterseniz R ikiye atın. Ama benim tavsiyem daha iyi hero bekleyin. Evet, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ölümsüz Hulk'ı olabildiğince etkili göstermeye çalıştım. Mesela hiç L üçünü göstermedim. L üçünü ne yaptığını tamamen unuttum çünkü ama belki de kullanılmıyordur L üçü. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar.